Auuzu billahi minash şeytanir Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve Rahmetullahi teala ve Berekatuh Efendim Mülk suresinin ne dedik faydaları, havası Rabbimizin esmalarında, Rabbimizin e, ayeti kerimelerinde, sureyi celilelerinde muhteşem bir enerji var. Ve bu enerji ile kişi birçok dertlerine deva buluyor, birçok muratlarına nail oluyor. Allah azze ve celle bu efendim surelere, esmalarına devam eden kullarına çeşitli nimetler ikram buyuruyor. Uyanık olan, aklı olan bu esmalardan, bu sure-i celilelerden, ayeti kerimelerden istifade eder. Kainatın hakiki sahibi olan Rabbinden ister bereketlenir, hayır görür, güzellik görür. İnşallah biz ara ara bazı esmaların, bazı efendim e, sure-i celilelerin, ayet-i kerimelerin havasından bahsediyoruz. Bugün Mülk suresinden şöyle inşallah kısaca bahsedeceğiz. Efendim bir kimse diyor sabah namazından sonra böyle adet edinse, her sabah namazından sonra Mülk suresini okumaya devam etse Allah Azze ve Celle okuyan kimsenin dahi hayret edeceği büyük lütuflarla ona ikramlar verir. Yani bu mülk suresine devam eden kimse kendisinin dahi beklemediği derecede bol rızka kavuşur, güzelliklere kavuşur, inayete sahip olur. Yani efendim e, sen dahi hayret ediyorsun. Rabbim bana ne güzellikler ikram ediyor, ne bereketler ikram ediyor. Öyle bir rızık geliyor sen hayal etmemişsin bile o kadarını. Yani. Senin hafızalan da yok bile o yani. Cuma günü bir kimse diyor gece yarısında kalksa, iki rekat namaz kılsa, namazın ilk rekatında efendim Mülk suresinin 15 ayetini okusa, ikinci rekatında da kalanını okusa, namazı bitirdikten sonra elini açsa Allah'tan ne isterse Allah ikram eder. Ben Mülk suresini bilmiyorum. E, Kur'an'a bakarak namaz kılınabilir. Kur'an-ı Kerim'i açarsın önüne. Kur'an-ı Kerim'den okuyarak namaz kılarsın. Ya zor ben karıştırırım yapamam. O zaman gece kalk, taze bir abdest al, iki rekat normal namaz kıl istediğin zammı sureleriyle 21 defa oku Mülk suresini. Ondan sonra aç elini Allah'tan ne istiyorsan işte. Bu ikisi de olur. Buyruluyor ki Allah o kimse ne murad ettiyse o mülk suresinin bereketiyle ona muradını ikram eder. Bu sureyi okumaya devam eden bir kimse sadece dünya saadetini değil ahiret saadetini de garantilemiş olur. Allah bu surenin bereketiyle ona öyle güzel bir hayat nasip eder ki kabir azabından, efendim mahşerin azabından, cehennemin azabından o kişiyi muhafaza eder buyruluyor. Kısaca anlatmış olalım. İnşallah Rabbim e uyabilenlerden eylesin, uygulayabilenlerden, istifade edebilenlerden eylesin.